Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Size bugün yapacağımız işten kısa bir bahsedeyim. Bu görmüş olduğunuz elektronik bir parça. Denizin altında, basınç altında çalışan elektronik bir sistemdir. Bugün bunun montajını yapacağız. Şöyle ızgaraları var, görüyorsunuz. Ağırlık olarak da bir 15-20 kilogram kadar var. Sizinle beraber montajını yapacağız. Güzel çekimler hazırladım sizin için. Şimdi ilk olarak merdivenimizi aşağı salalım. Hava epey bir soğuk. Deniz sıcaklığı 13 derece şu anda ve muhteşem bir akıntı var. Çalışma şartlarını oldukça zorlaştırıyor bu. Buna rağmen bunun montajını bugün bitirmemiz lazım. Şöyle kontrollü şekilde merdivenimizi aşağı gönderdik. İpimizi buradan sabitleyeceğiz. Birkaç güvenlik önlemi de aldıktan sonra devam edeceğiz. Tabi burada devam etmeden önce kısa bir briefingimiz var ustamızdan. Briefing bilmeyenler için söylüyorum. İşin kısaca özeti arkadaşlar. Nasıl yapılacağına dair kısa bir bilgilendirme. Ustamız şu anda onu anlatıyor. Onu dikkatli bir şekilde dinledikten sonra tabii ki işimize geçeceğiz. Dikkatli olunması gereken konularda bizi uyardı kendisi. Su altında nefes almamızı sağlayan hava kaynaklarını aşağı gönderiyoruz. Profesyonel olan kişi İsmail Arıkan yukarıdan teknik destek ve takibi sağlayacak. Yine iletişim halinde olacağız. Ben buradan hemen aşağı iniyorum. Benden önce Fatih arkadaşımız iniyor. Bütün kontrollerimizi yaptıktan sonra ben de ineceğim. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayan arkadaşlarımız hala var. Kanala abone olup beni desteklerseniz çok memnun olurum. Bu videoların devamı da haftaya ve bundan sonraki haftalarda düzenli olarak gelecek. Sizin de çok eğleneceğinizi düşünüyorum. Teşekkür ederim. Fatih arkadaşımız deniz seviyesine ulaştı. Şimdi sıra bende. Ben iniyorum arkadaşlar. Burada Hamza arkadaşımız var. Kendisi çok genç ve profesyonel dalgıç adayı. Bu arkadaş da bize yukarıdan bütün yardım ve desteği sağlıyor. Kendisine teşekkür ederiz. Hamza Arıkan. Fatih arkadaşımız burada son kontrollerini yapıyor. Palet, maske ve hava kaynağını bağladıktan sonra aşağı inmeye başlayacak.
İlk olarak paletlerimi giymekle başlıyorum. Sağ paletimi taktım. Diğer paletimi de takıyorum. Hava kaynağını bağlayacağım. Şu şekilde. Bundan nefes alıp veriyoruz arkadaşlar, bilmeyenler için. Fatih arkadaşımın da hazır olduğunu görüyorum ve yukarıdan az önceki göstermiş olduğum elektronik parçayı istiyorum. Gönderin dedim kendilerine. Kontrollü bir şekilde gönderecekler. Parçayı biz buradan alıp devam edeceğiz. Birazcık akıntı olduğu için buralara tutunuyorum. Kendimi serbest bırakırsam götürüyor arkadaşlar. Zaten deniz yüzeyinden akıntıyı görebilirsiniz. Elektronik parçamız yavaş yavaş geliyor. Buradan sonrasını ben ilerleteceğim. İki arkadaş yukarıda takibi sağlıyorlar. Evet, şimdi işimize geçelim. Hadi hep birlikte aşağı inelim arkadaşlar. Denizde şansımıza bugün mükemmel bir görüş var. Görmüş olduğunuz aşağıdaki birinci elektronik sistem. Bununla bir işimiz yok. Onun bir altına ineceğiz. Yani 20 metredeki elektronik parçayı değiştireceğiz. Kontrollü bir şekilde iniyorum. Yukarıdan da destek alarak. Parçanın ağırlığı çünkü yukarıda. Halattan destek veriyorlar. Karşımda görmüş olduğunuz parçanın üstüne geçeceğiz. Ondan sonra montaj aşamasına geçiyoruz. Daha önceden hazırlamış olduğum anahtarlar sağ tarafımda kutuda. Somun, civata ve onları sıkmak için kullandığımız takımlar var. Fatih arkadaşımız peşimden yavaş yavaş geliyor.
Parçayı ilk önce oturtturabilmek için arkadaşımdan destek istiyorum. Evet, tam olarak şöyle delikler karşılayacak şekilde. Şimdi civataları sıkacağız. Akıntı da var. Akıntı bizi sürüklüyor. Zaten hava hortumundan, titreşimden anlayabilirsiniz. Güçlü bir akıntı var. Bir tanesini tutturduktan sonra ipi açıyorum. Çünkü karmaşıklığa, dolaşıklığa sebep olabilir. İpi gönderiyoruz yukarı. Derinlik 20 metre arkadaşlar burada. Hemen midyeler girmiş kovanın içine. Parçamızın diğer eksik civata ve somunları da bu kutuda. Şimdi tek tek bunları yapacağız. En sonda sıkma aşamasına geçeceğiz. Şu anlık sadece boşluklarını alıp tutturuyoruz. Arkadaşıma civata ve somunları vermesini söylüyorum. Çok fazla delik var. Hepsini karşılayacak somunlarımız da var. Sağ kısmı bitirdikten sonra aşağıdan dönerek diğer tarafa geçeceğim. Diğer arkadaş da karşı tarafın somununu takmaya çalışıyor. Sanayi dalgıcı ne yapar diye merak ediyordunuz. Ben size böyle ara ara parça parça videolar çekeceğim arkadaşlar. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın sakın. Evet, arkadaş somunu aşağı düşürdü. Böyle şeyler olabiliyor. Onu almaya indi şimdi. Muhtemelen bulacaktır. Zemin zaten temiz. Buldu onu. Tamam diyoruz. Okey, bulundu. İki tane kalmış. Bunları da hemen takıyoruz.
Son bir tanemiz kaldı. Bu da parçanın seri numarası. Sonuncuyu takacağız. Onu Fatih arkadaşımız yapıyor. Su bayağı bir soğuk arkadaşlar. Aşağısı çok soğuk. 8-9 derece aşağısı. Yukarılar 13 derece. Tamam, şimdilik bu kadar. Tabi devam edecek. Sadece tutturduk onu. Şimdi sıkma işlemine geçiyorum burada. Daha önceden hazırlamış olduğum anahtarla. Bir dakika, bir dakika, burada bir sorun oluştu. Hava ile alakalı Fatih arkadaşımızın bir problemi oldu. Regülatör ve hava ile alakalı bir sorun. Dikkatli bir şekilde yavaş yavaş yukarı çıkıyoruz. Arkadaşımdan tuttum. Herhangi bir tehlike olmaması için yavaş yavaş yukarı çıkıyoruz. Kendisiyle göz temasındayım. Herhangi bir problem yok. Problemi daha çok büyütmemek adına hemen yukarı çıkıyoruz. Düzeltip tekrar ineceğiz. Böyle şeyler bazen olabiliyor. Soğukkanlılıkla, sakinlikle halledebiliyoruz. Burada problemi çözmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Burasını kestim. Ve arkadaşım tamam iyiyim dedi. Hallettikten sonra tekrar aşağı iniyoruz. Kalan işi bitirmek için. Deniz yüzeyine çıkmadan hallettik. Sargoz balıklarını görüyorsunuz. Hiç yanımızdan ayrılmıyor. Sürekli yanımızdalar. Onlara biraz midye kırdık verdik. Bayağı bir sürüler halinde geliyorlar. Fatih arkadaşım da yavaş yavaş aşağı geliyor yanıma. Kabloların geliş yönünü kontrol edecek kendisi. Kontrolden sonra yanıma gelecek. Burada sıkma işlemlerine devam edeceğiz. Yine göz temasındayız. Yakınız. Birbirimizi kontrol ederek işimize devam ediyoruz. Ben hızlıca bunları sıkacağım. Ben bunları sıkarken elimde görmüş olduğunuz klipsleri arkadaşa vereceğim. Kabloları sabitleyecek. Sonra yine devam edeceğiz farklı bir işleme.
Bunları kontrollü bir şekilde sıktıktan sonra video sonunda tekrardan kontrol ediyorum. Arkadaşlar, yapmış olduğumuz iş nasıl görünüyor? Lütfen düşüncelerinizi yorumlar kısmında yazın, belirtin. Neleri çekmek istediğimi merak ettiğinizi söylerseniz ona göre güzel bir video hazırlayacağım. Burada seri numaraları var. Elektronik sistemi. Bugünlük bunun montajı var. Tabi daha sonraki günlerde bu kabloların döşenmesi, takip sistemi ve birçok farklı sistem, onlar da var. Tabii ki hepsini size göstereceğim. Merak ettiklerinizi sizler de göreceksiniz. Ama sayfama abone olmayı unutmayın. Yoksa videoları göremezsiniz arkadaşlar. Abonelik herhangi bir ücret gerektirmez, ücretsizdir. Fatih arkadaşım burada diğer kalan işlerin yapmaya başladı. İşin hepsi tabii ki bu kadar değil arkadaşlar. Ben bir kısmını çekiyorum. İşlerin bitiminde tabii ki birçok kez aşağı inip tekrar kontrol ediyoruz. Yapılan işlerin üstünden tekrardan geçip bakıyoruz. Herhangi bir sıkıntı, problem olmasın diye işimizi garantiye alıyoruz. Haftaya belki serbest dalış, zıpkınla balık avı gelir. Onunla alakalı bir video çekebilirim. Veya yine bu seriye devam ederiz. Şimdi bazı arkadaşlar şey diyor, girmişken balık da vursana falan. Arkadaşlar, herhangi bir hava kaynağından destek alıp eline zıpkın alıp balık vuramazsın. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Kesinlikle de önermiyoruz. Böyle bir şey de denemeyin. Ve çok son derece tehlikeli ve yasaktır.
Serbest dalış, nefesinizi tutarak zaten bütün balıkları avlayabilirsiniz. Böyle şeylere gerek yok. Bu tarz düşünceleri de aklınızdan çıkartın. Ciğer kapasitenizle birçok işi halledebilirsiniz. Kondisyon çok önemli bunun için. Sonraki günlerde belki bu konuyla alakalı farklı bir video çekebilirim daha detaylı olarak. Ben tüplü dalış ve serbest dalış iki farklı sporu da yapıyorum arkadaşlar. Bu konuları bilmeyen birçok arkadaşımız var. Hani şey zannediyorlar, tüple balık avı falan yapılabilir mi diye. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Kesinlikle bunu unutun. Tüple balık avlayamazsınız. Neyse, biz kendi konumuza gelelim. Buradan yukarı çıkarken de görmüş olduğunuz kanallar var. Bazı parçalar var yine burada. Bunları da kontrol ederek yavaş yavaş yukarı çıkıyoruz. Yukarı hızlı çıkamazsınız. Vurgun dediğimiz olay gerçekleşebilir. Bu tarz şeyleri merak ediyorsanız yorumlara yazın. Ben cevaplayayım arkadaşlar. Yavaş çıkmanız gerekir. Deko durakları vardır. Dekompresyon yapmanız gerekir. Bunlar çok detaylı, uzun konular. Ben size sadece kabaca gösteriyorum. Bir sanayi dalgıcının neler yaptığıyla alakalı. Bu işlerin bir kısmı tabii, sadece bu işler yapılmıyor. Birçok işlem var. Ben videoları yeni çekmeye başladım. Tabii daha çok video gelecek. Daha fazla, daha güzel videolar gelecek. Size birçok şeyi göstereceğim. Denizin altındaki birçok güzelliği, merak ettiğiniz birçok şeyi, neler olduğunu size göstereceğim. Ama dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. Ve videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videomuzu burada sonlandıracağım. Bunun devamı Part 2'de, bölüm 2'de gelecek. Muhtemelen haftaya paylaşmış olacağım. Tabii bundan sonraki işlem farklı bir işlem olacak ama haftaya devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.